Türkiye'deki en büyük toplumsal problem nedir?
Yani çok pahalılık var her yerde. Başka diyeceğim bir şey yok yani, ne diyeyim ki?
Son yıllarda ülkemizin kültürel değişimi ve gelenek ve göreneklerimize sahip çıkamamamızdan dolayı bir kopuş meydana gelmesi. Aslında Türk kültürü ve medeniyeti tüm dünyaya örnek olmuş bir medeniyet ve ahlaki yönden de bütünlükle, saygınlıkla bakılan bir millettir. Bundan kaynaklı birbirimize karşı emek ve fedakarlığı yeterince veremememizden, birbirimize toplumun birlik ve beraberliğini benimseyememekten dolayı bir kopukluk var. Bu kopukluk da her alana yansıyor. Eğitime de yansıyor, ticarete de yansıyor, toplumun yaşam biçimine de yansıyor. Umuyorum ki herkes birbirine kenetlenerekten çok güçlü yarınlara ulaşabilir. Bu şekilde ülkemizin geleceği de daha aydınlık bir hale gelir.
Hangisini sayayım? <laughs> Mesela çocuklarımızın, yetişkinlerin bu kadar hırçın olması, bu kadar zehirlenmelerin olması, bu kadar insanların yokluk çekmesi, bütün hepsi bir toplumsal problem bence.
Parasızlık yani. Maddiyat. Pahalılık. Maddiyat, pahalılık çok var. Yani geçinmek şu ara çok zor.
Gerçekten çok pahalılık var, alım gücü yok insanlarda yani.
İnsanlar aldığı paranın kirasını zor ödüyor.
Evet.
Yiyecek para kalmıyor insanlarda yani. Şu anda çok zor bir durumdayız hepimiz yani insanlar.
Bence birçok sorunumuz var. Yozlaşma sorunumuz var. Maddi sıkıntılarımız var. Birçok psikolojik sıkıntılarımız var. Gençlerimiz şu anda işle ilgili, hayatla ilgili çok fazla kaygıdalar. İşsizlik çok fazla. Ne yapacağını bilemiyorlar. Hayatlarını nasıl kuracağını bilemiyorlar. Evlenmek isteseler mesela evlenecekleri zaman çok sıkıntı çekiyorlar. Pahalılıktan dolayı nasıl evleneceklerini düşünüyorlar. Yani bir sürü sıkıntı yaşıyorlar. Gençlerimiz açısından da söylüyorum. Boşlukla, kötü alışkanlıklara, farklı yollara sapmalarına üzülüyoruz. Sanata yöneltelim, spora yöneltelim.
Kimsenin birbirini anlayamaması ve inanılmaz bir parasızlık ve açlık seviyesi var.
İnsanlara birbirlerine saygı duymaması bence. Veya anlayış gösterememesi veya ortak noktada buluşamamak.
En büyük toplumsal problem ekonomi, uyuşturucu, sanal kumar. Bunlar çok yaygın. Ben engelliyim, %40 engelli raporum var. 4300 lira maaş veriyor bana, yetmiyor. Hiçbir şekilde yetmiyor yani. İş de yok. Yani iş imkanı da sunmuyorlar. Çaresizlik içinde bekliyoruz vallahi. Öyle yani, öyle diyeyim.